Evet merhabalar arkadaşlar. Ben Aras Rojhat Kaplan. Aras Rojhat Kaplan kanalına hoş geldiniz. Bugün ADIYAMAN Eğriçay Parkı'ndayız. Konser verilecek. Konser salonuna geldik. Öyle girişindeyiz. Tam girişi çekmemize izin vermiyorlar. Önde gördüğünüz gibi polislerimiz var. Orayı tutuyorlar kötü bir şey olmasın diye. Şu anda başındayız. Size kısa kısa göstereceğim. Konserde uzatabilirim. Videomu da biraz uzatabilirim. Çok hani bıraktığım videoları bir 9 gündür video atmıyordum. İşim vardı, hem biraz da hani okul başladığı için video hani böyle tam her gün her gün atamadığım için çok özür dilerim. Ama yavaş yavaş hani 2-3 günde bir atmayı düşünebilirim ya da bir bir de olabilir. Şu anda girişteyiz. Böyle bir meydan gibi bir yer var. Bisikletimle geldim. Dershaneden geldim. Şöyle girişi böyle yavaş yavaş gidelim. Biraz video kalitesi kötü olabilir çünkü bisikletle video çekeceğim. Bisikletim çalınabilir burada. Şöyle giriş yeri böyle. Konser arka tarafta böyle bir yerimiz var. Şöyle çocuklar için oyun salonları var. Şurada oturmak şeyler. Yavaş yavaş. Şurada gördüğünüz gibi çocuklar için balonlu hava, oynama yeri var. Şöyle küçük küçük tezgahlar var. Adıyaman'ın küçük küçük şirketlerden oluşan böyle küçük bir tezgahlar var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada balon, çocukların oynaması için balon. Burada küçük küçük böyle tezgahlarımız var. Şu şekil. Bir daha böyle geriden. Gördüğünüz gibi şurada polislerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi tezgahlarımız var. Şöyle küçük küçük güzel güzel böyle kötü video çektiğim için çok özür dilerim. Bisikletle video çektiğim için biraz şöyle küçük küçük tezgahlarımız var. Şöyle Rajans kişiye özel baskılı dondurma, çiğ köfteci Murat Usta. Şöyle güzel bir şey olmuş. Küçük küçük. Şöyle Adıyaman Belediyesi'nin su, çay yani şeylerin satıldığı yer. Şöyle Tostçu Mahmut. Şöyle Debo. Şurada güzel böyle bir yerimiz var. Bir daha böyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi çocuk oyun salonları var. Bir daha için. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah rahmet eylesin Tostçu Mahmut'a. Ama ya, yine de sürdürülüyor. Onun şeyi. Şöyle. Meydanı bir daha dolaşayım. Şöyle gördüğünüz gibi dönerler. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şöyle. Evet. Rajans.
Şöyle görelim çocuk şeylere. Şöyle. Güzel. Şurada göründüğü gibi. Sağ olsun polislerimiz işlerini yapıyor. Şöyle. Başı çekeceğim sonda. Şurada gördüğünüz gibi güzel bir paylaşımımız. Kanal. Şöyle yanına. Şurada az sonra çocuklar için bir küçük bir festival olacak. Arkadaşlara konserimiz olacak. Şöyle yavaş yavaş arka tarafa geçelim. Yeniden tekrar edeyim. Hani video kalitem kötü olabilir. Lütfen yargılamayın. Çünkü bisiklete geliyorum gördüğünüz gibi. Şöyle. Bazı insanlar yorumda yazabilir. Çok kötü çekiyorsun diye. Şöyle küçük, daha doğrusu büyük. Şöyle şurayı gezdireyim göstereyim. Güzel. Şöyle insanların oturabileceği banklarımız var. En güzel yer konser. Konserde daha zor çok. 1-1,5 saat var. Şöyle insanların oturması için güzel güzel yerlerimiz var. Şöyle çocuklar için bir oyun, daha doğrusu park var. Hem de güzel büyük bir park. Şöyle durup size aktarayım. Eğriçay güzel bir park. Şöyle park. Şöyle küçük küçük tezgahlar. Şöyle küçük küçük oyun salonlarımız var. Şöyle buraya da bir tur atıp konser yerine gidelim. Öyle bir daha göstereyim oyun salonu. Şurada gördüğünüz gibi spor aletleri. Şöyle şu şekil. Daha insanlar konsere daha başlamadan güzel güzel eğleniyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir oyun salonu. Yavaş yavaş konser salonuna da geçelim. Şöyle. Bisikletim çalınabilir diye binek çekiyorum. Zabıta abilerime de sordum, dedim ki çalınabilir mi? Çalınabilirmiş. O yüzden bırakamadım. Şöyle yavaş yavaş konser salonundayız. Şöyle yavaş yavaş. Akşam olduğu için de biraz bulanık olabilir. Şöyle konser alanı burası olacak. Şöyle şu andan bile insanlar çoğalmış. Vatandaşlar gelmiş.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle konser salonu. Burada şu anda insanlar toplamış. Konser başladığı zaman da videomu çekeceğim. Çok güzel yapılmış. Adıyaman Belediyesi'nin eline sağlık. Şöyle videoyu duraklatacağım. Hemen geliyorum. Bisikleti kilitlemem lazım. Şöyle bir daha da göstereyim. Az sonra da konser başlarında size videosunu atarım. Arkadaşlar yeni bir şey fark ettim. Şurada sinema oluyormuş. Şöyle gördüğünüz gibi sinema oluyormuş. <laughs> Yeni fark ettim. Şöyle yavaş yavaş buraya da size göstereyim diye. Dağdan taştan oy oy oy.
Giuseppe.
Evet arkadaşlar, sinema yani insanların için izlemesi için bedava sinema var. Çocuk filmi. Şöyle kısa kısa göstereyim size. Burada gördüğünüz gibi insanlarımız var. Şöyle biraz da yakından gidelim. Büyük küçük herkes gidiyor. Güzel bir böyle bir yerimiz var. Konsere gelmeyenler gelip burada film izleyebilir. Daha doğrusu başlayana kadar. Film yerimiz de böyleydi. Gördüğünüz gibi şöyle insanlar
Kara canavarları! Herkes kayanın altına!
oturup izliyorlar. Güzel bir şey olmuş. Öyle ses sistemlerinden, balon şişirlerinden her şey var. Şu anda bisikletimi kilitleyelim ve konser alanına gidelim. Önemli bir gelişme olursa yeniden video çekerim. Hani daha doğrusu başlatırım. Şöyle gördüğünüz gibi bir daha da çekelim. Ve konser alanına doğru gidelim. Şöyle bisikleti kilitlemeden bir daha tur atalım.
Şöyle konser yapacak alan. Hızlı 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 hızlı. Gidelim. Ve geldik. İnsanlar şimdiden toplanıyor. My God. Arkadaşlar önemli konser yerine park etmek yasakmış. Ama ben gidip önündeki polis servisi yeniden bir soracağım. Buradaki zabıta söyledi. Bir yine de soralım. Şöyle dedim giderken de bir çekelim. Sizin için bunlar. Yoksa ben gidip <laughs> şöyle güzel güzel güzel. Şöyle insanlar geliyor, bir daha şuraya gezdireyim size. Hani Eğriçay çok güzel bir park. Yıllardır da ben kendim bildiğim bileli hep konser verilen bir alan. Güzel. Şöyle çocukların oynaması için güzel bir alanımız vardı. Şöyle şöyle şöyle. Güzel. Bisikletle ta şu işte hemen geziyoruz. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ben buraya bir daha önceden geldiğimde şuralar biraz yoktu gibi. Şuna bindim arkadaşlar, başım çok kötü döndü. Söyleyeyim size. Şöyle. Bir daha göstereyim şöyle çocukların oynaması için. Şöyle şöyle görünüyor. Şöyle. Burada yerlerini almışlar. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle polislerimizin yanına gidelim.